Arkadaşlar ben Hüseyin. Yok yok yok. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video karşınızdayız arkadaşlar. <coughs> Bugünkü videomuzda sizlere, Allah tripod düştü. Sizlere ekip lan düşme bir dakika. Tamam düşmez, düşmez inşallah. Sizlere ekipman vlogunu ekipman vlogumu göstereceğim. Allah. Yani masanın üstünde ne var gibi bir şey olacak. Yani her şey masanın üstünde yani dağıldı. Neyse. Şöyle çıkaralım tripodumuzu. <coughs> Arkadaşlar burada şöyle yakın çekimden göstereyim hepsini. Burada Plato'nun bir oyuncu mouse'u var. Şöyle bayağı iyi jitter yapılıyor arkadaşlar. Bakın mükemmel jitter yapılıyor. Of. Baba Pro. Böyle yani. Şu iki tane makrosu var. Bir tane de Turbo Fire düğmesi var. Full L E D'li. Çok hoşuma gitti. Burada da bir tane gariban L E D'siz mekanik olmayan bir klavye. Tam tersi. L E D'li ve mekanik. Evet, L E D'li ve mekanik klavye. Bakın. Çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Neyse. Bunu da <coughs> biraz sonra arkadaşlar L E D'lerini size gece gece göstereceğim. Hadi bakalım. Şurada ise arkadaşlar burada nelerimiz var? Burada flash bellekler, kalem, silgi falan carçur. Burada bir tane Şimşek McQueen miydi bu? Neydi? Arabalar diye bir film vardı arkadaşlar. İşte orada bir şurada bir tane şey var. Küp. <coughs> Burada telefonun kabı var benim şu anki. Burada cüzdanım var. Cüzdanımın içinde sadece ama sadece ininal kart var. İçinde de yetmiş sekiz lira gibi bir para vardı. seksen lira vardı ama para kestiler. İki tane kırık tablet var. Bir iki S ama ikisini de koruyacak ekranı. Yani içeride bir de Tab üç var arkadaşlar. Şurada benim eski telefonum iPhone. Ama ben yine de bunu yanında ne oldu ne oldu diye taşıyorum. Burada bir tane power bank'im, Allah, power bank'im var. Netle fokuslan, fokuslan. Ah tamam. Fokuslan hadi. <coughs> Fokuslanırsa arkadaş. Hı, çok güzel fokuslandı. Çin'de öğretilmiştir diyor. Bir de şuradan kulaklığı.
Bu şekilde bir kulaklığım var. Arkadaşlar mikrofonlu mikro. Masanın üstü böyle. Mükemmel tripodum. O B S. Şimdi tripodu sokayım. Böyle oluyor. Size bir şey göstereceğim. Hazır mısınız? Bekleyin.